Selam arkadaşlar. Çatı tamirinin 3. videosuna hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Akşam olmak üzere. Gördüğünüz gibi hemen hemen bitti bu kısım. Bugün bacayı yaptım. Görüyorsunuz. Güzel oldu. Kurumasını bekliyorum. Şimdi de üst kısmı yapıyorum. Dün temizlemiştim. Söylediğim gibi buralar hızlı oluyor. Artık sadece temizliyorsun. Ondan sonra shingles'ları diziyorsun. Şu gördüklerinizi ben dizdim. Normalde tahtaların durumu iyi ama çok ince. O nedenle ben iki kat yaptım. Bu kısmı tamamen iki kat yaptım. Diğer kısmı bir kat yapacağım. Yani oraya tahta kullanmayacağım fazla. Sadece bir tane kaldı. Şimdi getirip onu da takacağım buraya. Görüyorsunuz. Alttaki tahta bu. Yani durumları iyi, fena değil ama gene de ben işimi garantiye alayım. İki kat yapayım. Bakın böyle iki kat. Burada da böyle bir ara var. Ara yapmışlar. Havalandırma. Bu Amerika'daki bütün evlerde var. Çatının üstünde havalandırma. Ondan sonra da bu kısmı yapacağız arkadaşlar. 2 günlük işi var şuranın bana. Belki de bir gün. Eğer hiç durmadan çalışırsam bir günde de yapabilirim. Çatının bu kısmı bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz 10 numara. Şimdi birazdan buraların şeylerini de takacağım. Su geçirmez şeylerini iki kat. Kenarlara şu <clears throat> buz tutmayan şeylerden bir de oraya hem de buraya yapacağım. Şu an bastığım yere. Ondan sonra da başlayacağım dizmeye. Gayet güzel oldu. Gelin size bacayı da göstereyim nasıl yaptığımı. Sağlam metal kullandım. Öyle teneke kullanmadım. Saç bu normal. Çok sert. Bunu makineyle kestim. Önce arkadaşlar şöyle güzelce şu kadar içeri doğru demir testeresiyle kestim bacayı. Sonra levhaları yaptım. İki kat arkadaşlar. Bir üstte var, bir de altta. Yani altta metal gidiyor. Saç. Onun üstünde shingles'ların yanında L şeklinde şunlardan, yani 3-4 kat şey var. Bakın şunlardan var köşelerde. En altta bundan var. Şundan. Bu hafif ince. Onun üstüne de sağlam yaptım. Neden bunu kullandım arkadaşlar? Daha kaliteli, uzun zaman kullanılsın diye bakın.
Şöyle göstereyim, daha net anlayın bakın. Taş gibi. Kesinlikle su sızması yapmaz. Evet, ben şimdi son parçayı da takayım. Ondan sonra çivilerini çakayım. Akşam hava kararmadan buranın üstünü kapatıp yarın da tamamen burayı bitireceğim. Hafta sonu çalışacağız. Ondan sonraki haftada öbür tarafı bitirip sonra keyfimize bakacağız arkadaşlar. Yaz geldi, artık barbekü zamanı. Çimleri de kesiyorum. Dün kestim bütün çimleri. Gayet güzel oldu. Ama yoruldum. Değiyor arkadaşlar, inanın yorulmak önemli değil. Hem kilo veriyoruz yani. Meksika'da aldığımız kiloları verdik. Güzel oldu. Bakalım devam edelim ondan sonra. Evet arkadaşlar, sabah erkenden kalktık. Dün tahtalarını yapmıştım akşam. Gördüğünüz şu kısmı komple iki kat yaptım. Bakın şu eski tahta burada da böyle devam ediyordu ama çok esnekler. Bastığınızda görüyorsunuz yumuşuyor. O nedenle ben double yaptım. Şöyle göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bakın iki kat. Sıkıntı yok arkadaşlar, iki kat olsun. Az olmasın da. Bu gördüğünüz havalandırma. Size az önce de bahsettim videonun başında. Bunun üstüne arkadaşlar şey koyuyoruz böyle sünger gibi bir şey. Sadece hava giriyor. Başka bir şey girmiyor. Eskisini göstermek isterim ama aşağı attım. Şurada bakın şu uzun. Ondan bir parça alacağız buraya. En son onu koyup üstüne de şu siyah şeylerden dizeceğiz. Onu takınca içeriye hava giriyor. Yani hava sirkülasyonu oluyor. Yoksa çatı rutubet yapar hava olmazsa. O nedenle böyle bir şey yapmışlar. Ben de bilmiyordum, ilk defa gördüm. Diyordum acaba niye böyle çatıların üstüne o şeylerden koyuyorlar. Öğrenmiş olduk, havalandırmaymış. Bakın böyle yaptık. Şimdi de diziyorum. İkinci parçayı dizdim. Şimdi üçüncüyü dizeceğim. Ondan sonra beyaz, yani iki kat. Bu birinci kat. Onun üstüne de beyaz olan şu su sızdırmaz. Ondan dizeceğim. Ve buranın işi bitiyor. Ondan sonra da shingle'ları diziyorum. Yaklaşık bir saatlik işi var buranın. Ondan sonra işlem tamam. Buraya görüyorsunuz buz tutmasın diye şeyden koydum. Şöyle aşağı doğru. Komple kenarlara buz tutmasın diye şeyden koydum. Oraya da koydum. Onun dışında şu şeyleri de değiştiriyoruz. Bunlar da başlangıç. Başlangıç shingle'ları köşelere konuyor. Bunları koyacağız. Ondan sonra da başlayacağız. Gayet güzel oldu arkadaşlar.
Bakın bunları sökmeden yaptım. Böyle yukarı doğru meyil verdim. Arkaya da köpük sıktım. Çünkü arkada şöyle bir küçük delik gördüm. Büyük bir ihtimal evin duvarıyla dış yalıtım arasında artık fare mi var, bir şey var. Küçük bir delik gördüm. Tamamen orayı kapattım. Zaten bu tahtaları da iyice dibe kadar soktum. Oradan kesinlikle hiçbir hayvan, böcek, hava, hiçbir şey giremez. Görüyorsunuz gayet güzel oldu. Ondan sonra da burayı dizdikten sonra hemen bu kısmı tamamen temizliyorum. Üstünü kapatıyorum. Haftaya da burayı bitiriyoruz. İşlem tamam. Bakalım nasıl olacak. Yordu ya, sabah 7'de kalktık başladık işte. Akşam 8'e 9'a kadar. Zor iş ama yapılır mı yapılır. Eğer istersen başaramayacağın hiçbir şey yok. Bakalım bacamız nasıl olmuş, kurumuş mu? Evet, gayet kurumuş, güzel olmuş bakın. Burada arkadaşlar iki kat var. Bir böyle aşağı geliyor, bir de aşağıdan yukarı doğru çıkıyor. Yani iki katmanlı yaptım. Suyun akması, sızması imkansız gibi bir şey artık. Bakalım göreceğiz. Ondan sonra da bunu güzelce kahverengiye boyayacağım spreyle. Şahane görünecek ondan sonra. Bu beyazı da boyayacağım. Çok fena sırıtıyor. Bunu da kahverengiye boyayacağım. Aynı renge. İşlem tamam. Ben geri <laughs> çalışmaya döneyim. Hemen şurada 3. rulomu takayım. Ondan sonra dizmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, akşama ettik. Sabah biliyorsunuz başlamıştım. Şu an bitirdim. Gayet güzel oldu ama çok yoruldum. Shingle'lar yetmedi. Gittim 3 parça aldım. Ve burayı tamamen kapattım. Güzelce de temizliğini yaptım. İşlem bu kadar. Önümüzdeki haftada buraya başlayacağım. Buranın arkadaşlar taş çatlasın 2 günlük işi var. Sadece temizlemek zor. Bunları çıkarıp aşağı atacağım. Ondan sonra yenilerini dizeceğim. Sadece 2 gün. Bir gün temizleme, ikinci gün komple takma. <clears throat> Burası da böyle oldu bakın. Gayet güzel görünüyor. Şu üstte de bir parça daha koyacağım yarın. Şöylece orayı da kapatacağız. Şu gördüğünüz şeyin üstüne bir parça daha konması gerekiyor. Zaten görünmeyecek ama olsun, ben gene de koyacağım. Gayet güzel oldu. Vay be, sonunda bitirdik. Buradan korkum yok. Buranın 2 günlük işi var. Şimdi gideyim kendime güzel bir kokteyl yapayım. Bugünü kutlayayım, şu anı.
Çok yoruldum ama değdi. 10 numara oldu. Bakın. Bir de aşağıdan göstereyim. Buralarını kırmızı yaptık. Söylemiştik. Keşke şurayı da kırmızı yapsaydım. Pişman oldum. Ama olsun. Böyle de güzel. Bu da aşağıdan görüntüsü arkadaşlar. Canavar gibi 30 yıl arkama bakmayacağım. Tertemiz. Şunları da yarın takarım. Vay be. Güzelce de temizledim bununla. Bir tane çöp, çivi yok. Ah, şimdi aşağı ineyim. Biraz keyif yapayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu video bu kadar olsun. Kısa olsun. Bitiş videosu. O bir tarafın videosunu çekmeyeceğim. Burası kafi. Görün nasıl olduğunu. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bay bay.